Konuda. Damacana bizim sonumuz mu olacak üstad? Ve damacana güvenilir mi? Hiçbir soruyu beklemiyordunuz ama biraz böyle lokal bir soru sormak istiyorum çünkü herkesi
Güzel soru.
Hayır, tabii.
Eğer güvenilir değilse yandık çünkü biz de onu biliyoruz.
ilgilendiriyor artık. Bir yandan da.
<clears throat> Şimdi bakın burada bizim yaptığımız çalışmalar şunu gösteriyor. Yani bir halk sağlığı konusunda belediyelerin su temini yaptığı yerlerde büyük sorumluluklar taşıdığını biliyoruz hepimiz. Evet. Ve bu sorumluluğun gereği olarak mesela İstanbul'da 1200'e yakın yerde hem İSKİ numune alıp ölçüm yapıyor hem de Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü ölçümler yapıyor. 2000-2500'e yakın her gün İstanbul'un bütün şebekesinde ölçümler yapılıyor. Ve buradan herhangi bir olumsuzluk çıkması halinde yani hiçbir kamu otoritesi bunun sorumluluğunu alıp kaldıramaz.
Rahat edemez, evet.
Mümkün değil.
Evet, bravo.
Yani bu anlamda bu denetleniyor demek istiyorum. Yani çeşme suları denetleniyor.
Tamam.
Ama çeşme sularının hep söylediğimiz bir başka özelliği var tabii ki. Nedir o? O da şu. Yani biz damak zevki olarak çeşme sularını bir türlü içimize sindiremiyoruz. Çünkü halk sağlığı önceliği nedeniyle miligram litre olarak 1 litrede 2 miligramla 4 miligram arasında bir klor taşıması gerekiyor. Bunun da nedeni çeşmeyi açtığınız zaman size hani birçok riskten uzak bir su gelsin.
Bakteri öldürücü.
Bir güven yani aslında.
Gayet tabii işte ama orada hep şunu söylüyor belediyeler. Bir sonraki reklamdan sonra bu konuda size göstereceğim şeyler var.
Mutlaka konuşalım.
Yani diyorlar ki biz sizin apartmanınızın girişine kadar bunu güvenli bir şekilde getiriyoruz. Ama eğer bir problem oluyorsa veya siz bundan endişe ediyorsanız lütfen ilk önce deponuzu bir bakın, deponuzu temizletin veya su tesisatınızı yeniden gözden geçirin. Yani biz su güvenliği açısından çeşme sularımıza bütün belediyelerimizde güvenebiliriz ama damak zevki olarak onu kullanmak durumunda değiliz tabii ki. Eğer ihtiyacınız varsa. Ama burada bir başka sorun gündeme geliyor. O da şu. Bizim damacana suyu sektöründe damacana suyunun kalitesi açısından bugünlerde çok konuşulan o nanopartiküller, mikropartiküller, mikroplastikler.
Bravo. Evet.
Biz bunu son bir hafta içinde detaylı bir şekilde inceledik. Ne çıktı biliyor musunuz?
O harika. Tam yerinde sormuşuz demek ki.
Ay şu, şöyle Bunlar hani biraz önce sözünü ettiniz ya, uydudan aldığımız verilerin çözünürlüğü arttığı için biz daha iyi görebiliyoruz diye.
Buyursunlar.
Bu ultra mikroskobik mikroskopların teknolojisi de geliştiği için işte o nanopartiküller, plastikler çok daha tespit edilebilir duruma geldi.
Evet.
Ve hayatımızın her alanında bizim sağlığımızı birçok bilim adamına göre etkiler. Peki biz suya dönecek olursak bunu nasıl değerlendirebiliriz?
Suda da vardır.
Suda var zaten, o da tespit edilmiş durumda ama ne tespit edilmedi biliyor musunuz? Biz hemen Avrupa Birliği standartlarına baktık bu konuda. Avrupa Birliği biliyorsunuz içme suyu, hatta sizin banyo yapacağınız suyun standardını bile çok yüksek seviyelerde tutuyor. Su çerçeve direktifine uygun biz de bu işleri götürmeye çalışıyoruz. Onlar şöyle diyorlar, biz yaklaşık 5 yıldır bu konuda araştırmalar yapıyoruz. Su Güvenliği Otoritesi Avrupa Birliği'nin 2025'in sonunda, 2026'nın başında bu konuda bir standart oluşturmaya çalışacağız. Yani artık içme sularımızda da mikroplastikler ve nanoplastikler konusunda bir standardın gelme üzere olduğunu söyleyebiliriz.
Yani böyle pestisitteki kalıntı oranı, eşik değerler var.
Evet, onu değerlendirecekler ve o tabii, ama onun için şunu tespit etmeye çalışıyorlar.
Onun gibi mi olacak?
Bu da zor bir şey olduğu için zaman alıyor. Yani sizin aldığınız, vücudunuza aldığınız nanoplastik veya mikroplastiklerin sudan geçen bölümünün sizin vücudunuzda yaptığı etkiyi netleştirerek bu sonuca gitmeye çalıştı.
Ha, yani işin sağlık boyutuna da bakacağız orada. Fakat işin bir de ruhsal sağlık boyutu var. Bu damacana su dediğin şey haftada bir 10 lira, 10 lira, 10 lira artıyor. Tamam, suyun çok değerli olduğunu zaten başından beri konuşuyoruz ama <laughs> su bu kadar değerli mi hakikaten yani?
Ya ekonomik olarak ona bakacak olursak, yani su esas itibariyle bir insan hakkı, bir canlı hakkı. Sonuç itibariyle bugün konuşmamız gereken yer gerçekten herkesin, her canlının temiz, güvenilir ve sürekli olarak suya kavuşma hakkının bir insan hakkı, bir kamu hizmeti olarak verilmesi gerekiyor. Nedeni gayet açık. Çok net. Bir, su talebi sürekli bir kaynak. Değil mi?
Evet.
Peki yaşamsal bir kaynak, yerine başka bir şeyin ikame edilemediği bir kaynak.
%100.
Siz böyle bir kaynağı ticarete konu edebilir misiniz? Yani siz bir bölümü susuz yaşayabilir bir noktaya getiremeyeceğinize göre o suyun da doğadan size gelen bir doğal varlık olduğunu düşündüğünüzde ticarete konu edilip de bir meta halinde satılması konusunda daha dikkatli davranmanız lazım. Bu ne zaman dünyanın gündemine geldi? 92 Dublin'den sonra dediler ki 1 trilyon dolarlık bir pazar var. Hadi Mesut Bey gel benimle birlikte bir şirket kuralım ve bu şirketi de tüm dünyada Dünya Bankası'nın kredileriyle destekleyelim.
Sonra da Türkiye'nin en değerli sularını çıkarttıralım.
Evet, bunları da satalım. Büyük oranda yurt.
Karlarını da cebimize koyalım.
Bu arada reklama gitmeden son bir cümle. Yani dediniz ya 10 lira 10 lira 10 lira artıyor diye.
Tabii, tabii. Tabii.
Şu anki fiyatı baz alarak söylemiyorum. Damacananın fiyatı 50 lirayken ben de bir program yapmıştım sucularla. Dedim ki bu suyun, yani bu şeyde suyun maliyeti ne kadar diye 2 lira demişti. Sektör temsilcisi. Şimdi olay şu. Orada pahalı olan su değil ya da zam gelen şey
Hayır tabii. Damacananın kendi. Tabii tabii.
Lojistik.
Dolara bağlı yani tabii.
ambalaj, nakliye, lojistik
Nakliye.
Lojistik.
kısmı, kirası, işçiliği vesaire. Oradaki artış, yani enflasyondaki artışa paralel olarak, ha, tabii ki şu anda o tartışılır. Bu kadar enflasyon var mı da fiyat bu kadar arttı, o ayrı bir konu. Ama suyun oradaki maliyeti %2 gibi düşünebilirsin yani toplam şeyde.
Bunu mutlaka reklam dönüşünde mutlaka tekrar konuşalım. Şu damacana meselesine bir son vermek istiyorum çünkü gerçekten insanlar yaralı yani.
Çünkü bizim çeşme sularımız sadece kullanma suyuna dönüşmeye başladı.
Ama büyük oranda biz damacanadan içmiyoruz ya. Yani halkın önemli
Şimdi bir de arıtma sistemleri artık
Arıtma sistemi de var.
kısmı musluk.
musluklar.
Onu da konuşalım, onu da konuşalım. Hepsi bir arada. Ya biz hemen gidip geleceğiz vallahi billahi. <laughs> Evet, nerede kaldık? Damacanalarda kalmıştık. Damacanalardan da devam edelim, o şeyi bitirelim. Bir de damacana ile birlikte bir de şey başladı. Yani su arıtma sistemleri vesaire. İnsanlar burada da fayda performans maliyetine bakıyorlar. Hocam önce...
Avrupa'da da var ama yani bu şöyle bir şey yapmak ihtiyacı hissediyorsunuz. Yani çeşmeden akan su size içilebilir gelmiyor. Şimdi bunu düzeltebilmenin birkaç yolu var. Bir tanesi ne biliyor musun? Havzalarımızı temiz tutmak. Nereden başlayacağız diyorsunuz. Oradan başlayın.
Asıl kaynağından.
Evet öyle ama. Yani toplam organik karbon oranı dediğimiz bir oran, özellikle barajlara biriken yüzey sularındaki miktar eğer yüksekse bu toplam organik karbon oranı, bunu arıtma tesislerinde düşürebilmek için birçok şey yapıyorsunuz. İşleme tabi tutmaya başlıyorsunuz.
Evet.
Mesela bunu 2'nin altına, hatta 1'in altına düşürdüğünüz anda, ki çok zor oluyor bu. Toplam organik karbon ne zaman geliyor? Siz baraj, içme suyu baraj havzalarını imara açtığınız zaman. Yani peki biz işte bu suyun sadece miktar olarak değil de kalite olarak bize daha içilebilir, daha uygun halde gelmesini sağlayabilmek üzerine biraz kafa yoracak olursak, işte o hani bize ne canım baraj havzaları yani bu konuda bizi çok ilgilendirmiyor dememek zorundayız. Çünkü bizim çeşmemize gelen suyun kalitesinin oradan garanti altına alınması gerekiyor. Aksi takdirde çok fazla Arıtma tesisi, arıtma işletmesi maliyeti giriyor işin içerisine ve hatta büyük oranda da siz onu yeterince o seviyeye indirmeden belirli bir standardın içerisinde kalmak kayıt ve şartıyla vermek zorunda kalıyorsunuz şebekeye. Ama bu insan sağlığına zararlı olmuyor ama kalitesi açısından sizin istediğiniz kaliteyi, performansını tutturamıyorsunuz.
Yani lezzetini kaybetmiş oluyor.
Gayet tabii şimdi. Onun dışında mesela klor yerine başka bir yöntem yok mu? Biz bunu kullanalım. Var, ben mesela eskiden arkadaşlarımla çok detaylı bunların sohbetini yapıyorum, soruları soruyorum, cevaplarını alıyorum. Var ama maliyetli. Yani şimdi bakın su yönetiminde 3 tane şeyin arasındaki dengeyi mutlaka tutturmak zorundasınız. Ekonomik, ekolojik, sosyal.
Evet.
Ekonomik, ekolojik, sosyal hedefleriniz arasındaki dengeyi tutturmak da hiç kolay değil. Mutlaka birinden ödünleşmeye doğru yönlendirilebiliyorsunuz.
Aslında bu hayatın her alanında böyle muhtemelen. Ekolojik, ekonomik ve sosyal denge her şeyde üçlü sac
Üç cisim problemi gibi.
Üç cisim programı.
ayağı.
Aynen doğru.
Dönüyor dolaşıyor ama bir yerde raydan çıkıyor gibi bir şey oluyor.
Çok mesela ne yapıyorsunuz? Çevreden ödün veriyorsunuz, ekolojiden ödün veriyorsunuz. Hadi bakalım bu sefer biraz önce sözünü ettiğimiz o bütün problemlerin başlangıç noktasına geliyoruz.
Konfordan da ödün veremiyor.
Peki ekonomiden ödün veriyorsunuz. Yani diyorsunuz ki tamam ama bu sefer sosyal problem çıkıyor. Diyorsunuz ki su gibi bir insan hakkını bu konuda maliyetin artması bu anlamda birçok kişiyi ve belli sosyoekonomik kesimin düzeyin altındakileri zorluyor tabii ki. O da çok işte bu nedenle su yönetimi dediğiniz kavram hiç öyle dışarıdan bakılıp masa üstünde birkaç kağıt kalemi alıp elinize böyle yaz.
Hesap kitap yapıp olmuyor.
Evet yani bunun dışında bir takım şeylere ihtiyaç var. Eğer bunları gerçekleştirmezseniz ne oluyor biliyor musunuz? Müsilaj oluyor.
Ha. Şu üçlüden müsilaja geldik.
Niye biliyor musunuz? Niye? Niye biliyor musunuz? Çünkü sizin su yönetimi sadece çeşmelerden suya akıtmanıza yönelik olarak orada işinizin bittiği bir yönetim tarzı değil de onun için. O suyu alacaksınız, getireceksiniz, çeşmede akıtacaksınız, atık suyu alacaksınız, arıtacaksınız.
Atık su var, gri su var.
O arıtma sonrasında da günde 6 milyon metreküp, 6 milyon metreküp civarında bir atık su arıtma tesislerinden çıkan sular var.
Bahçeye vereceğim.
Onları havuzlarda dezenfekte edeceksiniz.
Dönüşebilir hale getireceksiniz.
Ondan sonra da kullanılabilir hale getireceksiniz.
Ama bu şu anda tabii çok büyük çoğunluğu teoride. Biz onun yerine derin deşarjı denizlere
Tabii bu şimdi ütopik tabii.
İşte Marmara'ya geldik, müsilaja geldik.
yapıyoruz. Yani Marmara o 25 milyon nüfusun havuzu gibi.
Şimdi hayır, siz
Hı hı.
Bütün sanayisi, bu işin içinde tarım da var, sanayi de var.
Ya Marmara küçük Karadeniz gibi. Karadeniz nasıl 10-11 ülkenin kirlettiği bir göl haline aldı. Marmara'da 25 milyonun kirlettiği, yani mikro ölçekte o.
Evet. Yani orada o sistem var birçok işletmede ama kullanım maliyeti yüksek olduğu için kolay yoldan derin deşarj olayına şey yapıp
fakat
Giriyorlar o.
Ama onun takibi artık çok kolay diye biliyorum.
ondan sonra da
şimdi bakın ama bakın burada şimdi 2021 yılında bir Marmara Denizi Eylem Planı, Koruma Eylem Planı çıktı. Sayın Cumhurbaşkanı'nın genelgesiyle yayınlandı ve yaklaşık 30'a yakın bir uzmanın, idarecinin yer aldığı bir şey oluştu. Marmara Eylem Planı Koordinasyon Kurulu oluştu. Sonuç?
Sonuç?
ODTÜ'lü profesörler gitti. Çok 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 detaylı ve çok bilimsel araştırmalar yapıyorlar. Marmara'da oksijen seviyesini tekrar araştırdılar ve ortaya çıkan sonuçtan da hiç memnun kalmadılar.
Evet.
Dediler ki eğer böyle giderse çok büyük oranda gelecekte Marmara'yı kaybedebiliriz.
Şu anda denizin 30 ila yani 5 ila 30 santim arasında ciddi bir, yoğun bir deniz salyası diyorlar ya, müsilaj hakim.
Büyük, büyük bölümü
Biz evet.
Şahika Ercümen yaptı ya bu şey geçen de dolayısıyla korkunç bir şey.
Ya bizim o denizin yüzeyinde gördüğümüz şey, yani bilim insanlarının söylediği binde bir. Yani biz o gördüğümüz zaman paniklediğimiz şey aslında buzdağının görünen kısmı bile değil, öyle söyleyeyim size.
Hı.
oksijen kalmadı. Yani sonuç itibariyle canlı hayatın bitme noktasına geldiği bir
Planktonlar,
Geçmiş olsun, biz balıktan da
denizden bahsediyoruz.
pinalar, şeyler,
vazgeçeceğiz artık.
İşte ama yani orada balıkçılar da oradan bundan etkilenecek, ekonomik olarak zarar görecek bir sektör olarak ortaya çıkıyor.
Balıktan da vazgeçiyoruz.
Ve onun dışında Marmara Denizi'nin kirliliğinin %70'i karasal kaynak.
Hı hı.
atıklar.
Bizden kaynaklı yani.
Evet ama şunu da bilmemiz gerekiyor.
Yani Tuna var, Rusya var.
Tuna Nehri'nde çok önemli bir rolü var burada. Tuna'dan gelen o şeylerin,
Tabii.
Hı hı.
atıkların özellikle Boğazlardan geçtikten sonra İzmit Körfezi'ne doğru Marmara'nın batısında biriktiği İstanbul Teknik Üniversitesi'nin yaptığı çalışmalar, model çalışmaları sonrasında tespit edilmiş durumda.
Atıklarını.
Ama asıl şey biyolojik arıtma olmadan Marmara'ya.
Direkt vermek. Kabul edelim ki sadece Marmara değil, Ege'de böyle, Akdeniz'de böyle. Biyolojik arıtma görmüyor.
Hepsi risk altında şu anda.
Özellikle yani bütün kıyı ülkelerinden görmüyor.
Karadeniz'de.
Hocam şeyi bağlamak için söylüyorum. Biz ucuz su içmek için damacanadan vazgeçeceğiz. <laughs> Anladık. Hani lojistik vesaire bilmem ne ama ya bir şekilde yani herkesin, yani insanın canı çekiyor ya.
Ya,
Yani izliyorsunuz bir atıyorum Avrupa sinemasına ait film.
Hı.
Adam çeviriyor çeşmeyi. Amerika eyaletlere göre değişiyor. Çeviriyor çeşmeyi. Lakır lukur içiyor.
Evet.
Yani biz çeviriyor. Yani şeyden antik zamandan bakın, Roma'dan bakın.
size bir şey söyleyeyim mi? Peki.
Akoy İmparatorluğu'nun burada şey yaptı.
İçeriz aslında. Yok yok içeriz.
Tabii bakın size bir şey söyleyeyim.
Hı.
Ama alışmamışız.
Doğru. Mesela ben içiyordum ne zamana kadar? Ankara suyunda zaman zaman belirli oranlarda Kızılırmak suyu karıştırılıyor.
Evet.
O Kızılırmak suyu tabii belli bir oranın altında tutuluyor hep. O doğal. Çünkü Ankara'da da, İstanbul'da da, İzmir'de de bizim su temini konusunda bir takım sıkıntılarımız ortaya çıktı. İstanbul'daki sıkıntının adı Melen Barajı, İzmir'deki sıkıntının adı Gördes Barajı, Ankara'daki sıkıntının adı da Çamlıdere Barajı'nın Gerede sistemiyle dolmaması.
Ama o dolsa bile Ankara o kadar az yağış alır hale geldi ki ben Anadolu'daki konunun diğer iki saydığınız havzaya göre daha kritik olduğunu düşünüyorum.
Bu arada
Çok doğru. İşte bunun içinde yeniden masaya koyulup bir takım önlemlerin yeniden değerlendirilmesi gerekiyor. İşte bu üç kentimizde ortaya çıkan bu şey sadece buralarda değil diğer kentlerimizde de belirli riskler taşıyacak şekilde önümüze geldi.
Tabii. Onlar büyük şehir olduğu için onlar konuşuyor.
Ama bakın şu anda bizim içme ve kullanma sularımızın yaklaşık %45'i büyükşehir belediyelerinde yeraltı suyundan karşılanıyor. Peki biliyor musunuz bizim sularımızın özellikle doğu bölgelerimizde büyük bölümü menba suyu.
Tabii.
Çeşmeden akan sularımız.
O daha kar demiştiniz ya hocam.
Evet.
Karların erimesi, akarsuların...
Bakın onu gösterelim mi? 23 numaralı görsel arkadaşlar versinler.
Hemen hazırlayalım. 23 numara
23, 24, 25 arka arkaya verebilirler arkadaşlar.
arka arkaya vereceğiz. Tabii ki.
Bakın çok yani ufak tefek problemler var ama bu haritalar bizim için yani konunun genel olarak anlaşılması açısından bakın kaynak suları.
Hazırlıyorlar şimdi. Hı hı.
Şu anda gördüğünüz şu işaretler bölümüne bakın, lejanda bakın.
Evet.
Koyu olarak gösterilen yerler illerimiz koyu lacivert.
Evet.
İçme ve kullanma suyunun %81 ile %100'ünün kaynak suyu. Yani doğrudan kaynaklardan gelen suyun doğal kaynaklardan.
Doğal kaynaklardan gelmiş. Hı.
Yani işte
Gidip gösterisim geldi. Şu hocam.
Biraz böyle, evet, çubuk elde.
Bakın.
Buyursunlar. Buyursunlar.
Burası
o çabuk alışkanlık yapıyor.
Çok müthiş bir şey.
dağlık, bu Bursa'nın doğusundaki dağlarımız, Batı Karadeniz dağlarımız, işte Giresun Kaçkar dağlarımız, Doğu Anadolu dağlarımız, Güneydoğu'daki dağlarımızı söylemeye gerek yok artık herhalde.
Çok doğru. Evet.
O kadar yüksek. Burada da işte deprem bölgesi, buradaki dağlarımız yine bölgedeki akarsuların eriyerek bu havzaları beslediği alanlar. Ama
Hüseyin Bey siz oradayken diğerini de versinler.
Orta Anadolu'da öyle bir yükselti göremediniz.
Yok öyle bir şey yok. Bakın oralarda ne yapıyoruz?
yani Toroslar'da falan o zaman pek yokmuş.
Oralarda da
Evet, ben sanki oralarda da
hayır
Aslında
o bölgede de
oralarda
Batı Toroslar'da olabilir.
Batı Toroslar'da biraz var yani.
Evet, Toroslar'da var.
o bir sonraki haritayı verirlerse arkadaşlar.
Bir sonraki haritayı alabilir miyiz lütfen?
Yani oralarda da bakın ne oluyor?
Bunu ister misiniz?
Barajlar, yüzey suları. Hayır hayır o sizde.
<laughs> O senin deliliğin abi.
<laughs> Çünkü alışkanlık yapıyor Mesut Bey.
O senin deliliğin gerçekten. Verelim sıradaki şeyi lütfen.
Evet. Bakın Hüseyin Bey, bu da barajlar.
Ha.
Bu da yüzey sularından beslenen illerimiz.
Yani işte Melen dediğimiz yer burası.
Evet.
Bu devamı hatta, yani şuradan devamı. Marmara Havzası, Balıkesir Susurluk Havzası.
Evet. Bunlar da yüzey sularımızdan beslenen illerimiz. Bir de kuyu sularından beslenen illerimiz var.
Ve burada çok özür diliyorum.
Kuyuları da böyle kalsın.
Ankara ile Eskişehir az önce konuştuk ya neden kritik olduğunu. Bakın siz gösterdiniz. İşte bu alan çok kritik. Sadece yüzey suyundan besleniyor. Buradaki yüzey suyu çok buharlaşmaya da açık.
Evet doğru.
Sıcak hava dalgasında hızlıca kaybolmaya da açık. Yağış gelmezse toplayamıyoruz.
Çok doğru.
Diğer yerlerde dağlar var. Bir şekilde İşte orografik etki diyoruz. Bulut oluşumu daha kolay oluyor, yağış daha güzel yağıyor. Ama bu düz ovalar var ya, bunlar çok tehlikeli.
Yüzey suyu bile niye riskli biliyor musun? Biraz önce sözünü ettiğimiz havzaları koruyamadığımız için yeterince bu havza kirlenmesinden ortaya ormanların ortadan kalkmasından, ormanların yok edilmesinden, plansız kentleşmeden,
Gitmiyor yağış. Evet.
Hı hı.
bütün bunlardan etkileniyor barajlardaki sular. Ötrofikasyon, bu evet yüzey suyu.
Yani yüzey suyu dediğimiz.
Yeraltı suyu o anlamda çok da hani dediğiniz ya çok daha dikkatli kullanmamız gereken bir su.
Hı hı.
Bir sonraki haritayı arkadaşlar getirsinler. Orada da yeraltı suyundan beslenen içme ve kullanma suyunun yeraltı suyu.
Evet gayet.
Şimdi bu da kuyu suyu. Kuyu sularından beslenen Hüseyin Bey burada.
Evet. Ya burada sizin program başında söylediğiniz ve İrfan Bey'in Konya tarafındaki konu, yani evet. Orta Anadolu dediğimiz yerde kuyu suyu o kadar yaygın bir halde ki bugün cebinde yani
Ve en riskli olan da bu galiba.
En riskli.
biraz parası olan bir kişi de gidip kuyu açabiliyor.
Hı hı.
Bu yaygın hale gelmiş. Bunların tabii ki kapatılanları da var, mühürlenenleri de var ama mantar gibi tekrar çoğalıyorlar. Yeraltı suyunu yukarıdan bu arada uydu görüntüleriyle hani NASA'nın bir çalışması var. Onu da görebiliyoruz. Ve kapkaranlık bir harita olduğu için insanların gece gece moralini bozmayalım diye <laughs> kuraklık haritalarına benziyor, vermedik. Güzel yöntemler var. Ben teknolojinin o anlamda da işimize yarayacağını düşünüyorum.
Burada şuradan şunu anladım ya, aslında bizim kaliteli suyumuz çok fazla yok açıkçası. Ay şeyde
Çok fazla yok. İlk
Hatta şöyle,
kaynak ilk haritadaki.
haritadakiler bence en kaliteleriydi.
belki ben biraz da bizim Bloomberg'in
Evet, evet.
Lütfen.
alışkanlığı hep veriler üzerine konuştuğumuz için gelmeden önce merak
Tabii ki.
Biz veriler üzerine konuşmuyor muyuz İrfan Bey?
ettim. Estağfurullah, hayır hayır.
Bizim işimiz veri ama.
Tamamen hani böyle şey olduğu için o odaklı.
Tamam.
Yoksa tabii ki burada bilimsel olarak herkes ortaya koyuyor şeyi.
Eyvallah, sağ ol.
Merak ettim ben de şöyle bir barajda doluluk oranları ne diye yayın öncesi hemen bir baktım. Şimdi Konya çok geçtiği için şu anda Konya'da barajda genel doluluk oranı %20.3.
20 küsürdür, evet. Genel olarak bölgede
Yani yaza giriyoruz. Girdik yani. %20 ile girdik Konya'da.
Ha, geçmiş olsun yani neredeyse
Çeşme'de
Ankara
yok.
%15. Onu da.
%27, 27.1. Şu anda doluluk oranı.
Ankara'dan bizi uyarıp daha düşük bile diyorlar, biliyor musun İrfan Bey? O bile fazla, daha düşük diyorlar.
Kahramanmaraş söyleyeyim %5.67 genel doluluk oranı. Yani bu şey devletin resmi şeyleri.
Yaza giriyoruz ve önümüzde uzun bir yaz var ve %5.67.
Evet. Mardin %47,5 diye geçiyor.
İşte yaz
Denizli %33 böyle.
Ne içecek bu insanlar?
Yani %50'nin altında çoğu, öyle söyleyeyim.
Ne içecek, nasıl?
yağmurları olacak da baraj üstüne denk gelecek de baraj onunla beslenecek de ama çevresine denk geldiğinde bakın havza korumanın önemi ortaya çıkıyor.
İşte.
Hı.
Yağışı çevreden topluyorsunuz aslında.
Yani o işte orman, havza koruma, bütün bunlar bu denge, bu birbiriyle bağlantılı ekosistem var ya Mesut Bey.
Evet.
Evet.
Yani
Ama herkes de göl manzaralı ev istiyor, affedersiniz hocam.
evet yani bu
Ve havuzlu mümkünse.
Sözünüzü kesiyorum ama tekrar o başa döneceğim ben. Taleple doğru orantılı ilerliyor bazı şeyler.
Yani havuzumuzu doldurmak zorunda mıyız?
Bana göre, bana kalsa hiç değil. Ama yani bu havuz.
Mesut Bey'in havuzu olabilir. Yanlış kişiye sordunuz.
Öyle mi? Ha?
Bana sorun.
<laughs>
Benim olma... Yo dedim.
Yok ya, bendeki şey değil.
Yok, o direkt Datça'da normal denize giriyor diye biliyorum ben.
Apartmanın üzerindeki depo havuzu bizimkisi. <laughs> Ya bahçe, havuz falan yok.
Ama
Biz mesela o şeyi karar vermiştik.
İçimizde havuza en yakın kişi siz.
Bahçe mi havuz mu? Bahçe dedik yani.
yani şu kavram artık muhtemelen tarih olacak. Hani sudan ucuz
Evet.
Diye bir şey yok.
ifadesi var ya, artık öyle olmayacak.
Evet.
Yani sudan su
Orhan Veli'yi anmak lazım burada. Hava bedava, su bedava.
Evet.
artık o bile, evet. Değil mi?
Değil abi.
Ya ona her sabah ben anlatıyorum artık. Bakın bugün de şu bedava değil diye başlıyoruz yani.
Evet.
Sonuç itibariyle kaldı ki de bu anlamda da yüksek vergiler de ödüyor insanlar faturalara vesaire bilmem ne.